Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok istediğiniz bir videoyu çekeceğim. Yani bana biraz zor gelse de gerçekten hepsini aynı forma falan yaptığınızda oyuncuların güzel gözüküyor. Videonun konusu ne? Başlıktan da göreceğiniz üzere dostlar, şu şekilde oyuncularınızın fotoğrafını değiştirebiliyorsunuz. Mesela bir Barcelona takımı kurdunuz. Bütün oyuncularınızı Barcelona ve internetten herhangi bir bulduğunuz istediğiniz fotoğrafı koyarak oyuncu fotoğraflarını düzenleyebiliyorsunuz. Bunu nasıl yapabileceğinizi anlatacağız sizlere. Hani zor gözükse de başta anladıktan sonra çok zor değil. Ben mesela Yağız da bizle birlikte olacak. Ben fazla bilmiyordum. Bir 10 dakikadır falan bana gösterdiler. O şekilde biraz öğrendim. Yine takıldığım yerlerde ya da video arasında Yağız da anlatacak bizlere. Yağız, sen de hoş geldin.
Hoş buldum abi, teşekkür ederim.
Siz de arkadaşlar videoya başlamadan işinize yaradıysa like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Diyelim ve başlayalım. Öncelikle dostlar en baştan bütün ayrıntısıyla göstereceğiz sizlere. Videoyu duraklatarak bunları takip edebilirsiniz. Dostlar mesela biz sizin için Petit yapacağız. Petit fotoğraf, işte Petit yazın herhangi bir şey arkadaşlar. Görsellere girin şuradan. Buradan istediğiniz fotoğrafı seçiyorsunuz öncelikle. Tabii ki hani şöyle ikili falan fotoğraf olmamasına dikkat edin. İnternetten istediğiniz fotoğrafı seçebilirsiniz. Biz şu fotoğrafı aldık. Şurada bir yerde olacak Petit'in fotoğrafı. Bakalım yaz nereye koyduk Petit'in fotoğrafını?
Allah, düzenlemiştik biz onu herhalde.
İndirilenlerde var herhalde, bakalım şuradan.
Evet.
Aynen, biz bunu aldık dostlar. Ne yapıyorsunuz? Şuradan böyle bir fotoğrafı öncelikle direkt koyamıyorsunuz. Fotoğrafı indirdik. İlk aşamayı zaten hepiniz çok kolay yapabilirsiniz. Sonra buna bastıktan sonra şöyle Petit'in fotoğrafına birlikte aç diyorsunuz dostlar. Buradan Paint'e basıyorsunuz. Şöyle büyütüyoruz. Önemli olan şimdi seçe bastıktan sonra omuzlarının hizasından hani çok fazla boşluk kalmayacak düzeyde. Şöyle biraz da kafasından boşluk verebilirsiniz. Şu şekilde dostlar seçiyorsunuz. Sonrasında kırpa basıyorsunuz bunu. Bu şekil bir fotoğrafınız oluyor. Ya iyi oldu mu? Biraz daha küçültelim mi?
Çok iyi oldu ama şey de o yapabilirler. Hani kafayı böyle biraz kafanın üstünde çok boşluk bırakmaya da bilirler. Sıkıntı yok ama şu an çok istersen kesebilirsin orada.
Kesin mi ben biraz daha? Şu an olur mu? Sıkıntı olur. Ben biraz daha kesiyorum o zaman. Şöyle şu omuz hizasından. Şöyle yaptıktan sonra dostlar tekrar kırpa basıyorsunuz.
Aynen.
Gördüğünüz gibi böyle fotoğrafımız oluyor. Sonra buna basıyorsunuz. Pardon, yanlış kaydedeceğiz.
İki tane
Fotoğrafını, bu yaptığınız dosyayı şimdi kaydedeceksiniz arkadaşlar.
sağ altta bir şey çıktı. Sıkıntı yok değil mi beyaz? Ha, tamam.
Aa, bu niye çıktı harbiden?
Tamam, onu bir daha kes. Orayı kes. Bir şey olmaz.
Tamam, o zaman şöyle yapalım. Dosya seç. Böyle beyazlık falan kalırsa arkadaşlar daha da küçültün fotoğrafı. Şöyle yaptım.
Şu an çok iyi oldu. Mis gibi oldu.
Kırpa bastım.
Hatta daha iyi oldu.
Böyle yaptık, hazırladık.
Lan yine şey oldu. Dur bakayım. Heh, tamam. Dosyaya bastıktan sonra farklı kaydete basıyorsunuz dostlar buradan. Masaüstü ne diyelim mesela? Petit düzenli diyoruz. Öncelikle bu şekilde kaydedin. Kaydet. Masa üstüne bu fotoğrafımız geliyor. Şöyle gördüğünüz gibi Petit düzenli. Sonra buraya çok dikkat etmeniz lazım. Bu bilgisayara geliyorsunuz. Ha, gerçi ilk şeyi gösterelim değil mi? Şu kesme olaylarını falan gösterelim.
Aynen.
Şu aşamayı takip ediyorsunuz. Size ben bunların linkini bırakacağım. Sırayla gördüğünüz sırayla girin dostlar. İlk önce bu arka plan kesme programına giriyoruz. Ben size dediğim gibi alt tarafa linkini bırakacağım. İlk önce buna giriyorsunuz. Şuraya istediğiniz fotoğrafı seçiyorsunuz.
Aynen oradan.
Masaüstü Petit düzenliği buraya yolladım dostlar. Arka planını kesmesini bekledik. Gördüğünüz gibi kesti. Bir saçları falan da değişik oldu gerçi. İndirmeye basıyorsunuz. Klasörde göstere basayım şuradan. Bunu da masa üstüne alalım. Şimdi bu fotoğrafı bu sefer gördüğünüz ikinci linke atacaksınız dostlar. Şuradan size bıraktığım ikinci linke giriyorsunuz. Yani gayet seri oluyor aslında. Hani uzun gibi gözüküyor ama.
Zaten bir kere yaptıktan sonra ikisi de yukarıda açıldıktan sonra direkt zaten otomatiğe bağlıyor böyle. İndir indir oraya, indir oraya direkt. Hızlı hızlı yaparlar.
Aynen öyle. Şimdi düzenlenmiş arka plansız halini buraya atıyorsunuz. Zaten çok kısa sürede yüklüyor. Sıkıntı olmuyor.
Ayarları aç diyeceğiz biz şimdi.
Şimdi ayarları aça basıyorsunuz buradan arkadaşlar. Siz videoyu durdurarak sürekli bu dediklerimizi yapın. 128'e 128 ayarlıyorsunuz burayı.
Düzenlemek diyoruz.
Ondan sonra düzenlemeye basıyorsunuz.
Bu kadar. Zaten site yukarıda açık olduğu zaman her seferinde 128 yapmalarına gerek kalmaz.
Tekrar fotoğrafı.
Orada kalır 128 128.
Aynen buraya dosyanızı atıp direkt düzenlemeye basabilirsiniz. Sonra indirmeye basıyorsunuz. Bunları da bir değişik adlandırmışlar. Böyle klasörde göstere basıyorsunuz. Bunu şimdi ana sayfaya aldık. Mesela işte Petit As yazalım buraya. Şimdi asıl son aşamaya geldik dostlar. Bu bilgisayara giriyorsunuz. Bilgisayarınıza girdikten sonra şu Games 101 XP'yi buluyorsunuz. Yani hepinizde muhtemelen C'dedir ama farklı yerlere kaydettiyseniz de oyun dosyasını Games 101 XP'yi bulun. FIFA Online 4'e basın. Şu catch'e basıyorsunuz.
Yukarıdan.
Şuna basıyorsunuz.
Yukarıdan devam.
Common'a basıyorduk değil mi Yaz?
Yani. Evet. Şimdi önemli olan burada.
Ondan sonra aynen şimdi burayı sen anlat istersen. Yaz, iki farklı şey var burada.
Şimdi oyunda düz bir şekilde mesela hareketsiz olanlar, sadece yüzü gözükenler.
Göstereyim. Mesela Ronaldo CH'a normal Ronaldo CH'a basarsanız biz değiştirdik. Şuradan göstereyim mesela.
Petit mesela.
Ha, gerçi gösteremeyiz.
Direkt Petit mesela.
Ha, Petit de öyleydi değil mi? Gösterelim Petit'i.
Petit direkt.
Petit'in fotoğrafı gördüğünüz gibi şuradan, yani aslında düz bakmaktan ziyade sadece böyle yaka kısmı gözüküyor. Mesela Neymar'da falan gördüğünüz gibi tamamen böyle animasyonlu gibi gösteriyor, Messi'de falan. Sadece yaka kısmında gözükürse nerede olacağını söyleyecek şimdi yaz.
Petit tarzı olduğu zaman böyle normal players'ta olacak. Neymar tarzı mesela Vidal tarzı forması da gözüktüğü zaman action'da oluyor.
Burada Players'da oluyor.
Players action'da oluyor bir altında.
Hemen şurada Players Action'da da Neymar tarzı formalıları bulabilirsiniz. Ben size birkaç da numara da söyleyeceğim hani oyuncular için. Biz şu anda Petit'i bulacağız. Petit'i şuraya not defterimize kaydetmiştik. Mesela P1620'ymiş Petit'in. CFA Petit'i olan arkadaşlar için söyleyeyim onu da. Players'e giriyorsunuz. P, tekrar bakalım yanlış olmasın. P1620.
16, 20.
Gördüğünüz gibi burada Petit'in fotoğrafı var. Şimdi ne yapıyorsunuz? Son kaydettiğiniz şey şu Petit As yazdığımız var ya. Bunu yeniden adlandır diyorsunuz. P1620 yazıyorsunuz. Bakın buradakinin aynısını girmek zorundasınız. Farklı büyük harf küçük harf girmemeye özen gösterin. Bunu kaydettikten sonra dostlar normal buranın içine direkt hiçbir şey yapmadan bunu sallayacaksınız.
Atıyoruz oraya.
Dur şöyle normal yerini açalım aynen.
Aynen.
Hedefteki dosyayı değiştir diyorsunuz.
Şimdi en önemli şey var. Salt okunur yapmamız lazım.
Buradan giriyorduk değil mi özelliklerden?
Evet, özellikler salt okunur diyeceğiz.
Şimdi yeni yaptığınız oyuncuya giriyorsunuz dostlar. Sağ tıklıyorsunuz. Özelliklere giriyorsunuz. Salt okunura basıyorsunuz. Uygula diyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Gördüğünüz gibi şimdi Petit'e oyunda bakalım beraber.
Kalıcı olarak değişti şimdi. Mesela salt okunur yapmayınca bir daha girdiklerinde oyunda ikinci defa girdiklerinde siliniyor o fotoğraf.
Evet, yani bunu kesin unutmayın. Bu kadar yaptıktan sonra boşa gitmesiniz. Gördüğünüz gibi Petit'in güzel oldu ha.
Çok da güzel olmuş. Bayağı güzel oldu. <laughs>
Bakın Petit'in fotoğrafı çok kötüydü mesela. Barcelona formalı güzel oldu. Yani biz bir de hani video çok uzamasın diye çok uğraşmadık, böyle sağını solunu çok kesmememize rağmen harika durdu. Yani çok rahat bir şekilde siz de böyle kesebilirsiniz. Birkaç numara söyleyeyim sizlere. Şurada 2-3 tane kaydettik. Yani fazlası da tabii ki var ama CH Neymar'a olan arkadaşlar P190871'den bulabilir. CH Neymar'ı bu arada sadece kafası gözükenlerde, yani Players'tan buluyorsunuz. Action'dan bulmuyorsunuz. Onu tekrar ediyorum. Forma eğer olursa bu şekilde forması gözüküyorsa Action oluyor.
Şey, aslında bir şey diyeceğim. CH Neymar'a bir baksana, o formalıydı sanki ya oyundan.
Yok ya, sade kafası gözükmüyor muydu?
Aslında ben Paris forması var diye hatırlıyorum ama şimdi yanlış olmasın.
Bakalım.
Aa evet, forması varmış. O zaman CH Neymar'ı Players Action'dan buluyorsunuz formalı olanları dostlar.
Evet. O numara yanlış.
Şey olanları da normal buluyorsunuz. Bu numara demek ki başka bir Neymar'ın numarası. Bakın hangisi ya acaba? Sadece kafası gözüken. Aa bu.
Bu.
Evet, o zaman şey söyleyeyim. <laughs> Live Neymar'ın numarasını <laughs> söylemiş olalım. Bilmiyorum kullanan hani şey yapan var mıdır ama Live Neymar'ın numarası P190871 dostlar deyip duruyorum ya. <laughs> Dostlar. CH Ronaldo'nunki P37576, bunu bayağı kullananınız vardır. Biz ararken bayağı aradık. En üstte oluyor bu arada. Hani bizde en üstteydi, haberiniz olsun. Altlara iniyorsunuz. Arama kısmına direkt siz P37576 diyerek bulabilirsiniz. CFA Petit var P1620. Bunu da kullanan arkadaşlar fazla var. Dediğim gibi bulmak gayet kolay. Hani uzun geliyor ama gözünüze de güzel geliyor böyle baktığında. Mesela ben çok üşenirim falan dedim ama Petit gayet güzel oldu. Fotoğrafı da kötüydü mesela. İşte Ronaldo yaptım Brezilya'da, böyle bu şekilde gözüküyor. Daha güzel formalar da daha güzel şeyler de ayarlayabilirsiniz. Umarım işinize yarayan bir video olmuştur. Ya sana da teşekkür ederim abi.
Ne demek abi, eline sağlık.
Siz de videoyu beğendiyseniz, işinize yaradıysa dostlar like atmayı ve kanala hala abone değilseniz de abone olarak hem bana destek olmayı hem de en yeni böyle faydalı içeriklerden haberdar olmayı unutmayın. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın.